Malumunuz dün gece olanlar. Bu bağlamda buraya geldik. Nelerden, niçin rahatsızlık duyduğumuzu ifade ettik. Aslında Sivasspor Galatasaray maçında yaşananlar, dün Adana Demirspor Fenerbahçe maçında yaşananlar aslında Türk hakemlik müessesesinin iflasının belgesidir, sertifikasıdır. Bunu artık tartışacak bir konu yoktur. Federasyonda çok farklı düşündüğünü sanmıyorum. Yani detaylara çok girmedik. Özelde yapılan görüşmeleri de burada tabii ki aktarmayacağım. Ama Ali Palabıyık bir daha maç alır, maç almaz vesaire vesaire onu da bilemem. Ancak şu bildiğim bir şey var ki o arkadaş kariyeri boyunca bizim stadımızda en azından bizler yönetimdeyken bir daha giremez. Onu size bu kadar açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Kendisinin bugüne kadar sadece bizim açımızda değil, baktığınız zaman şaibeli pek çok maçı var. Yani bu buraya has değil.